haşa olmaz Deveyi uçuran otur. Çin soroz yumurta da öter Kaderin yolunu nasip tutar Katıra sordular baban kim? Dayım at dedi gerçek saklanmaz Boş cehennemde bile susmaz O yaş diye bağırır söz yanmaz Düt demeye duda gerek Her işin bir yolu var Gelini ata bindirmişler Ya nasip diye karar Çivi çivi söker Bıçak kınını çesmez, yakınını incitmez. El eline şeyini türküyle arar, iş bitmez. Eşek koşaftan ne anlar? Suyunu içer, taneyi bırakır. Bilgelik bilmeyene ağır gelir, akılır, makta akar. Zırva tevil götürmez. Söz özdür iş budur. Sana vereyim bir öğüt, kendi yolunu kendin Süs. Geli ata bindirmişler yanaz demiş. Çivi çivi söker, söz sözle döner. Kendi orununu kendin öldür. Kendi yolunun süz. Gelin ata bindirmişler, yana sildi miş? söker Söz gönülde kalmış, Söz gönülde kalmış.